Edebiyat Burada kanalından herkese yeniden merhaba. Ee, iki bin on sekiz yılında yirmi iki Şubat'ta bu kanalda ilk videomuzu yayınlamıştık. Ee, bu videoyla beşinci yılımızı da geride bırakmış oluyoruz. Ee, onlarca videoya imza attık. Ee, yüzlerce kitaptan bahsettik. Çok sayıda yazarı, şairi, çevirmeni bu kanalda sizin karşınıza getirmeye çalıştık. Bu yolculuğumuza eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bu yolculuk sizinle birlikte daha değerli oluyor biliyorsunuz. Bu bölümde yine son günlerde çıkan bazı kitaplara göz atacağız. Bu kitaplardan ilki Bora Chung'un Lanetli Tavşan isimli kitabı. İthaki Yayınlarından çıkan bu kitabı Sevda Kul Türkçe'ye kazandırmış. E, kitapla ilgili şunu söyleyebiliriz. E, Güney Koreli bir yazar Bora Chung. Büyülü gerçekçilik, korku, masal ve bilim kurgu e, türünde öyküleri bir araya getirmiş bu kitabında. E, Chung'un fantastiğin ve gerçeküstünün imkanlarını incelikle e, kullanarak kapitalizmin ve ataerkil modern toplumda yol açtığı şiddeti ve dehşeti e, hikayeleriyle gözler önüne seriyor. Kişiye özel hazırlanan lanetli eşyalar, banyodaki atıklardan vücut bulan bebekler, bilinç kazanan tekinsiz robotlar, intikamcı tilkiler ve daha fazlası bu karanlık öykü derlemesinde kendine e, yer buluyor. E, güncel olaylardan e, sıkıldıysanız, günceli çok e, dert ediyorsanız biraz uzaklaşmak için belki e, bu türde bir kitap okuyabilirsiniz. E, Chung'un öyküleri o kadar harika, şaşırtıcı derecede tuhaf ve güçlü. Lanetli Tavşan'ı elinizden bırakmanız neredeyse imkansız. Sözün özü bu derleme mümkün olan en, en iyi haliyle adeta lanetli bir eşya demiş Kelly Link e, bu kitapla ilgili. iki bin yirmi iki yılında Uluslararası Booker Ödülü'ne aday gösterilmiş yapıt. İthaki Yayınlarından çıkan bu kitap bu bölümün ilk kitabı olsun. Sıradaysa Judith Herman'ın Yuva isimli kitabı var. Yaz Evi Daha Sonra isimli kitabı yıllar önce Metis Yayınlarından yayınlanmıştı İlknur Özdemir çevirisiyle. Sonrasında yazarın diğer kitapları Türkçe'ye çevrilmemişti. Uzun bir aradan sonra geçtiğimiz haftalarda Judith Herman'ın Yaz Evi Daha Sonra İlknur Özdemir çevirisi de bir kez daha yayınlandı siyah kitap etiketiyle. Ben elbette yazarın çağdaş Alman edebiyatından bir yazar bu.
Daha sonra yazdığı kitapları da çok merak ediyordum. E, hakkında çeşitli okumalar da yapmıştım. E, nihayetinde Yuva isimli e, bu romanı yayınlandı. E, Anıl Alacaoğlu'nun, e, Alacaoğlu tarafından e, Türkçe'ye kazandırıldı. E, roman kurgusu e, çarpıcı bir hikayenin içerisinde bizi dahil ediyor. E, biraz daha kırsalda geçen bir hikaye olduğunu söyleyebiliriz. Kuzey Denizi kıyısında bir beldede geçiyor hikaye. Yazın tekneleriyle gelen tatilciler, kışın e, bu ıssız köşede yaşayan köy insanları. E, kızı dünyaya dolaşmaya çıkan, dünyanın sonunda yaklaştığına inanan kocası da Berlin'de kalan orta yaşlı bir e, kadın anlatıcımız var. E, yabancısı olduğu yerde kendine yeni bir hayat kurmaya çalışıyor. E, yalın bir hayat olacak bu. E, ağabeyinin barında çalışarak, ağabeyinin arkadaşlarıyla dostluk kurarak, e, yaşamındaki beyaz e, bir sayfa açarak hayatını sürdürmeye çalışacaktır. Yeni bir yuvaya sığınma ihtiyacı hissediyordur. E, geçmişten neleri getirecek, geleceğe neler bırakacak, bunlar da e, romanı okurken e, arka planda yavaş yavaş öğrendiğimiz ve romanın e, tad almamızı sağlayan ayrıntıları diyebiliriz. E, bir çırpıda e, okunabilecek kitaplardan biri. Elbette yuva kavramını da yine bu arada e, düşündürecek bir metin olduğunu söyleyebilirim. E, bu metinde oldukça e, ses getirir diye düşünüyorum. Yaz Evi daha sonra yeniden yayınlandı ve epeyce e, okur tarafından da keşfedildi. Yuva'nın da benzer e, bir serüveni olur diye düşünüyorum. E, bu kitapla e, iki bin yirmi iki yılında yazar e, bir birkaç ödül de kazanmıştı kendi ülkesinde. E, okumanızı tavsiye ederim. Sıradaysa e, Can Yayınları'ndan çıkan çok taze bir kitap var. Gözler, Kanatlar, Çiçekler, Kuyruklar ismini taşıyor. E, Deniz Gezgin'in yeni kitabı. E, Deniz Gezgin, Ahraz ve Yer Kuşağı isimli kitaplarıyla edebiyat dünyasında kendine has bir yer edindi. E, bu kitabında sınırsız bir hayal gücüyle biçimlendirdiği yeni romanında yer kürenin e, en kuytularını nüfuz edip yaşama ve yaşamın karşısında duran güçlere ses veriyor. E, gözler, kanatlar, çiçekler, kuyruklar dünyanın gözyaşlarının söküldüğü masmavi bir volkanda köklenen Lüçe ile alıkonduğu yuvadan özgürlüğe kaçıp sıkı sıkı hayata tutunan karanın bir durup bir ilerledikleri e, bir yolculuk hikayesine bizi e, konuk ediyor okurken. Evet, birlikte söyledikleri bir arayış şarkısını e, anlatıyor e, bu metin. Mevsimlerin değiştiği, denizlerin dibe yüzdüğü, göçlerin tersine çevrildiği bir zaman.
Dünyanın dört bir yanı yaşamazsızlığın hükmü altına girmiş, yapay varlıklar çoğalırken her köşeyi değişmeyen ölümcü bir işleyiş sinmiştir. Yine de an be an gelişigüzel bir hareket biçimlenip canlanır. Dağlar, taşlar, sular ve uzuvlar yaşamı yaşanır kılacak kıpırtıyı canlı tutup kimseyi yolda bırakmazlar. İlk bakışta göze görünmeyen patikalar birbirlerine bağlanıp uzayıp iç içe geçer, ağlar, örer diyor Deniz Gezgin bu yapıtında. Can Yayınları'ndan çıkan bu eseri de yine size haber vermiş olalım. Sıradaysa B. Nihan Eren'in yeni kitabı Nefeshane var. Nihan Eren yazdığı öykü kitaplarıyla adından söz ettirmiş bir isim. Aynı zamanda e, çeşitli dizi senaryoları da e, yazan bir isim. E, ben ondan daha uzun e, soluklu eserler bekliyorum. Roman e, yazacağını ümit ediyorum. Çünkü e, bir önceki kitabı e, Hayal Otel e, böyle roman tadı veren bir kitaptı. Yavaş İş isimli kitabı iki bin sekiz yılında yayınlanmıştı. Kör Pencerede Uyuyan isimli kitabı ise iki bin on beş yılında yayınlanan yazar iki bin yirmi üçü de Nefeshane ile değerlendirdi diyebiliriz. E, nefes almayı bambaşka açılardan ele almış yazar bu kitapta. E, yazarın öykülerine baktığımızda olgunlaşan bir dil görüyoruz ve lezzetin de daha derinleştiğini e, metinleri okurken hissediyoruz. E, bir dille kaleme almış e, bu eserleri ve sekiz öykü yer almış kitapta. Kahramanların kendi ağızlarından dökülüyor öyküler. Bir mezarın içinden, e, nemli bodrum katlarından, hastane odalarından, lüks gece kulüplerinden, boğazı gören tepeden, sıradan bir apartman dairesinden. Öykülerin hepsi de e, İstanbul'da geçiyor. Hepsinde aynı rüzgar esiyor, aynı çatlak yürüyor. Hep nasıl olduysa öyle devam ediyor hayat. Bir nefese muhtaç insanı acıtarak, bölerek, bütünleyerek diyor Nihan Eren kendi öyküleriyle ilgili. E, Nihan Eren birkaç yaz önce e, Ege'de bir kasabaya yerleşmişti. Oradan sosyal medyasında paylaştığı fotoğrafları da görüyorduk. E, ama İstanbul'un o hayhuyu e, onu rahat bırakmışa benzemiyor. E, Ege'de bir kasabada olsa bile e, İstanbul'la ilgili öyküler yazmış ve biriktirmiş. Nefeshane, Yapı Kredi Yayınlarından çıkan yazarın yeni kitabı.
Evet, bir başka eser Bir Kadın, Bir Ev, Bir Roman adını taşıyor. William e, Genazino'nun yeni kitabı. E, yani son yayınlanan kitabı Türkiye'de. iki bin on sekizde yazarı kaybetmiştik. iki bin yirmi, e, iki bin üçte yayınlanan Bir Kadın, Bir Ev, Bir Roman, Tevfik Duran'ın Almanca çevirisiyle e, Jaguar kitap etiketiyle okurlara ulaştırılmış. William e, Genazino Bir Kadın, Bir Ev, Bir Roman'da bu sefer alışılmışın aksine e, çok genç bir anlatıcıyla ilerleyen bir roman. Wiggin liseden atılmış, ailesini hayal kırıklığına uğratmış, yazar olma hayalleri kuran on sekiz yaşında genç bir, e, genç birisi. Gündüzleri bir toptan fidancılık şirketinde çalışıyor, orada çırak olarak. Akşamları yerel bir gazetede muhabir olarak çalışıyor. E, bu ikili yaşamın koşuşturması için de oradan oraya da savruluyor istemeden. Wigand, e, bira köpüğü kıvamında bir gençliğin ilk adımlarını yaşından beklenmeyecek bir melankoli ve ironi duygusuyla e, e, yeni arayışların peşinde ilerliyor bu yapıtta. Ee, özellikle William Genazino'nun e, metinleri ilginç başlar, ilginç cümlelerle başlar. Bu kitabı da şöyle başlamış. on yedi yaşındaydım, hiç öyle bir niyetim olmadığı halde bu ikili yaşamın içine dalmıştım. Kısa zaman önce liseden şutlanmıştım ve anne babamın ısrar üzerine çıraklık eğitimi veren bir yer bulup meslek öğrenecektim. Ben kendim o zamanlar hangi mesleği seçeceğimi henüz bilmiyordum. Çaresiz haldeydim ama dehşete kapılan anne babamı yatıştırmak da istiyordum. Çıraklığa başlamak istemiyordum ama sonunda baskıya dayanamayıp annemin beni çeşitli insan kaynakları departmanlarına götürüp takdim etmesine razı oldum diyor ve böyle ilerliyor roman. Jaguar yayınlarından çıktı. Ee, bir, bir Ev, Bir Kadın, Bir Roman isimli yapıtı Genazino'nun. Sıradaysa e, bir başka e, çeviri kitabımız var. Clara Keegan'ın Böyle Küçük Şeyler ismini e, taşıyan kitabı. Böyle e, oldukça sade bir kapak tasarımıyla çıktı ve çıkar çıkmaz da e, Jaguar'ın okurlarını e, etkiledi diye düşünüyorum. Ben de hemen bu kitabı e, kitaplığıma dahil ettim. E, Clara e, Keegan'ın e, geçtiğimiz yıl bir kitabını okumuştum. Emanet Çocuk ismiyle e, Türkçe'ye çevrilen kitabını. E, Türkçe'de e, bu kitap bir anda böyle çok sevilen kitaplar arasında yerini aldı. Clara Keegan e, hatırı sayılır bir okur kitlesine ülkemizde ulaştı. Küçük bir çocuğun e, geçici süre evlatlık olarak e, bir ailenin yanına verilişinin hikayesini anlatıyor. Öyle çok büyük bir e, olay olmuyordu kitapta. Ama da ama yine de e, okurda e, farklı bir tat bırakmış olacak ki e, okurlar çok sevdiler. Böyle küçük şeylerde benzer şekilde devam eden bir hikayeyi konu ediniyor. E, bu kitabın e, kahramanı Bill Furlong. Evet, babasının kim olduğunu bilmeden büyümüş. E, karısıyla birlikte beş kızını borca harca batmadan okuyup büyütmeye çalışan bir odun ve kömür tüccarı e, kahramanımız. Hayatın ağır yükü altında zaman zaman ezilse de Bill etrafında gördüğü meseleleri içten içe dert e, ediyor. E, o yıl Noel yaklaşırken kafalarını kaldıracak vakitleri yoktur. Fakat Bill bir sabah manastıra siparişleri götürdüğünde e, kömürlüğe kapatılmış bir genç e, kıza e, denk gelir. Bu karşılaşma e, sadece ikisinin değil belki de tüm kasaba halkının kaderini değiştirecektir. Bu karşılaşmayla ilerleyen çeşitli şeyleri e, dert eden, sorgulayan bir metin. İncecik bir kitap, çabucak okuyabileceğiniz türde bir metin. E, ülkesinin toplumsal ve siyasi geçmişine, sıradan insanların hikayelerini yine küçük şeyler üzerinde dupduru bir dille e, anlatmayı başarmış Clara Keegan. E, Umay Özen'in e, çevirisiyle e, okuyoruz bu yapıtı. Keegan'ın gerçekçi ve güçlü cümlelerinden tek biri bile e, ciltler dolusu toplumsal e, tarih içerebilir. Her kelime e, doğru seçilmiştir ve doğru yerdedir. Etkisi son derece duygulandırıcı, yürek e, titreticidir demiş e, Hilary Mantel e, bu yazarın e, kitaplarıyla ilgili. Evet, bir başka e, çeviri yapıtla devam ediyoruz. Eduardo Luis'in e, Şiddetin Tarihi isimli yapıtı da Can Yayınları tarafından e, okura ulaştırıldı. Bu da çok genç bir e, yazar, e, Ayberk Erkay tarafından Türkçe'ye çevrilmiş. E, yazarın e, geçtiğimiz e, yıllarda, çok değil, iki, iki yıl olmuştur en fazla diye düşünüyorum. E, yayınlanan e, kitabı epeyce de ses getirmişti ülkemizde. E, Babamı Kim Öldürdü? iki bin yirmi yılında yayınlanmış. Edi'nin Sonu ise iki bin yirmi birde yayınlanmış. Can Yayınları'ndan bu yazarın bin dokuz yüz doksan iki doğumlu olduğunu belirtelim. E, bu kitapta iki bin on ikiye götürüyor bizi e, Eduardo Luis. E, Paris'te geçiyor hikaye. Arkadaşlarıyla e, yediği Noel yemeğinden sonra gece yarısı evine dönerken yolda tanıştığı bir adamın ısrarına dayanamıyor ve onu evine davet ediyor.
Reda ona çocukluğunu, babasının Cezayir'de e, kaçarak nasıl Fransa'ya geldiğini anlatıyor. Gecenin geri kalanına sohbet ederek, gülerek e, geçiriyorlar. Fakat bir süre sonra işler değişiyor. Evet, Reda bir anda tarifsiz bir şiddetin failine dönüşürken e, Eduard'ın payına düşense seçmediği bir hikayenin kurbanı, seçmediği e, acının taşıyıcısı olmak. Şiddetin e, tarihi o gece yaşananların izini sürerken şiddetin kökenlerini, doğasını ve onu tırmandıran dinamikleri, göçmenlik, ırkçılık, eril şiddet ve travma üzerinden ad-, anlamlandırmaya çalışan bir e, araştırmaya e, girişiyor. Evet, çarpıcı bir suç hikayesi, sonrasında gelen yorucu bir adalet arayışı, kırılgan fakat bütünüyle güçlü bir yapıt olduğu söyleniyor Kirgus Revins'in ifadesine göre. E, yürek burkan bir roman, e, Eduardo Luis'in kitaplarına ve iş-, işlenmiş o saf dürüstlüğüne hayranım demiş e, John Boyne. E, Şiddetin tarihi de yine çok yeni yayınlanmış kitaplar arasında. Devam edelim. Ee, Ayla Burçin Kahraman'ın onuncu Ay isimli kitabı da İthaki Yayınları'ndan okura çok yeni ulaştı. Yazarın ilk kitabı. İshak Edebiyat e, platformunda e, Ayla Burçin Kahraman'ın öykülerine ve çalışmalarına denk geliyorduk. Çeşitli edebiyat dergilerinde de ismine, imzasına denk geliyorduk. E, bu onun ilk kitabı, insanı anlamaya en az anlatmak kadar ciddiye alan bir yazarla karşılaşıyoruz. Perdeleri, perdeleri aralayan, e, gizleri didikleyen, hakikatleri ve uzanan öyküleri titiz bir dille okura sunmaya çalışmış bu kitabında. onuncu Ay sadece harekete değil, bedenin hafızasına da kıymet veren, e, bir anlatıcının izini sürmek isteyenler için önemli bir imkan sunuyor okurlara. Evet, e, rahmetli annesi geliyor aklına sonra. E, bu kasılıp kalmış bedenin bir gün muhakkak düzeleceğine inanışı. Bıkmadan, usanmadan iyi gelir umuduyla dağda bayırda topladığı çeşit çeşit otlar. Aslan pençesi, çoban çantası, biberiye, gölgede kurumalı, sararmadan, kavrulmadan demlenmeli. Kısık ateşte on dakika kadar. Fazlası safraya, safrayı bozar, yalnız iki tutam. Yemeklerden sonra bir su bardağı ılık ılık. Yazarın e, metinden küçük bir parça da aktardık. İthaki Yayınlarından çıktı. E, onuncu Ay okura e, yeni ulaşan kitaplardan umarım Ayla Burçin Kahraman'a da şans getirir.
Bir şiir kitabı, Düşme, Hakan Temiz'in kitabı. Mayıs yayınlarından çıktı. Bu kitapla ilgili şunu söyleyebiliriz. Hakan R. Temiz e, bu kitabıyla arkadaş e, Z. Özger Şiir Ödülünü kazanmıştı. Bu e, dosyayla katılan bir yarışma. E, yarışma sonunda birinci olan şairin, genç şairin kitabı basılıyor. E, böyle de güzel bir sonucu var. Evet, Batman'da yaşamını sürdüren şairin bu kitabında yer alan e, bir şiir. Karabasanlar Cumhuriyeti. Edebiyat Burada kanalında şair bu şiirini sizler için seslendirmişti. Ben de bu şiirden bir birkaç bölüm seslendirmeye çalışayım. Şöyle diyor Hakan R. Temiz. Seyredilmiş ılık bir uçta oturuyorum. Çoğu zaman yaşam biçimi. Ondandır bu tekrir oturuşlarım. Gözümün görmediği uzaklara gidiyorum. Kalbim acısa dilim körelir. Aklıma yatmayan bir sürü izlerim var. Sen bu yokuşu nasıl sürdün? Anlat. Ölümünü toprağa sordum senin. Her defasında çakıl verdi. Ovaladım ben de toprağı, ovaladıkça törenini daha büyük kitleler dinledi. Dümdüz ilerliyoruz. Muhbir bir saydamlıkta. Kendi aracımızı kendimiz dinliyoruz. Karşıdaki kum ocakları, o kum ocaklarında patlamalar. Hazır mısın? Dağlar üstümüze kalacak. Soluklanıyoruz, sakin ol, nefesimiz var. Duyduklarımızı beynimize yazacaklar. Akşam işin olmayacaksa eğer, seninle cesetini sorgulayacaklar. Ayaklarım bu iklime ağır geliyor. Gül koklasam rahle zımparalanıyor. Serin bir rüzgarım olsun istediğimde. Alnıma attığın tokat için kalabalıklaşacağım. Gölgemi çıkarken gördüm evden. Ruh haline paralel olarak takip ettim. Bir dağ yamacına diktiği ağacı siyanür için bir başka gölgeye sattı. Oturdu sonra bana benzedi yine işte. Kolunu ovalayarak saati, saat ısırdı. Ferruh dedi, Ferruh. Ben geceleri babam için ölüyorum. Bunu bana bakarak söyledi. Eve doğru beraber yürüyoruz. Öyle istedi. Taş, taş kırıntılar için susuyormuş. Gördüğü ilk uçurumdan itti beni. Acılarını önce isim bul. Toplandık. Haberdar olamadığımız bir an. Birbirinin diğer yarısı herkes. Kopan yanımız sahne alacak. Diğer yarımız çakmakları diline tutacak. Savrulmalar uzun sürmedi sonra. Dili yananlar diğer yarısını inkar etti. Uzaklara koşacağımı anlattığım çocuk. Ben bu yıl ölmüyorum dedi.
Hayalarımı, arzularıma iliştirdim hemen. Özgeçmişim sorulmasın yeter. Ensemden yakaladı sırtımdaki karaltı. Uyanmak istiyorsan ölmen gerek. Evet, şiir devam ediyor. Ben bazı bölümlerini sizler için yorumlamaya çalıştım. Hakan R. Temiz'in Düşme isimli ilk şiir kitabı da Mayıs yayınlarından okurlara ulaştırıldı. Bu bölümün son kitabı ise e, Tekgül Arı'nın Off Günü isimli kitabı. Tekgül e, Arı e, bu romanında yine edebiyatın ötekisine e, çeviriyor yüzünü. Hatta ötekilerin ötekisini bulup çıkartıyor görünmezlerin aleminden. E, kalemini ısrarla yok sayılanların gerçeğine batırarak, e, batıra çıkara, var olmayanların hikayesini e, yazmaya adamış bir yazar. Hakikati kurtlar sofrasında bir lokma gibi çiğneyenlerle değil, e, derdi sadece kendi e, hakikatini o kurtlara gönül, e, gönüllüce armağan edenleri aslında daha fazla dert ediniyor. E, Off Günü e, bir A V M mağazasında çalışanları e, anlatan kitap diyebiliriz. Ayşen, Yazgı, Tarık, Elif, Onur, Selim, Şeyma'nın hikayesini bize e, anlatıyor bu kitapta. E, en çok da mağaza müdürü görevini ideallerine ters düşmeden yürütmeye çalışan Güneş'in hikayesine ortak oluyoruz. Soluk soluğa sabah dokuz, akşam, e, sabah dokuz, akşam on çalışırken insanlıktan çıkan, kendilerini hayata ve insana dair her şeyi yabancılaşan A V M emekçilerinin gerçek yaşamına e, bu kitap sayesinde bir kez daha tanık oluyoruz. Tekgül Arı'nın bu kitabı da Notabene yayınlarından okurlara ulaştırılmış. Evet, bu bölümde on kitaba değinmeye çalıştık. on kitaptan sizi haberdar etmeye çalıştık. E, bölümü bitirmeden önce kanalımıza daha önce abone olmadıysanız lütfen abone olun. E, like tuşuna da basarsanız bizi başka edebiyat ilgililerine ulaştırabilirsiniz. E, kanalımızda bir de e, katıl butonu var. Dilerseniz, desteklemek isterseniz o butonu da e, aktif hale getirebilirsiniz. Yeni bir bölümde görüşünceye dek hepinize e, iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.